Merhaba arkadaşlar, baylar ve bayanlar ve oyuna doymayanlar. Yeni güncellememiz geldi. Ee, Royal Pass biletine bakıyoruz şu anda. Bu arada zaten hepsi sallamasyon karakterler falan tahmin edersiniz ki. Bizim beklediğimiz tek şey buradan tabii ki de kardı. Kar aldım. Ee, videosunu atacağım büyük ihtimalle yarına kanala. Veya bugün de olabilir, tam olarak emin değilim. Gerisi sallamasyon, hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Ne, ne var, ne var. Şu karaktere veriyor Royal Pass alındı tabi, bilet alındığında. Şu helikopter düşürdü diye geçen e, silahın görünüşünü değiştirmişler ama envanterde eski şekilde gözüküyor. Ama bu Royal Pass bileti kısmı tabii ki de. Şu göstermelik bir tane sticker kartı veriyor, anahtarlık veriyor silahın yanına asmak için. T P falan hiç bunlar zaten e, ninja şeysinin skinisi, bomba imha eder falan. Kanat veriyor, ne bileyim sarı dumanlı M dört ücretsiz olanlar var. Bunlar paralılar tabii ki de. Şuradan bir tane kalkanlı e, makine tüfeği veriyor. Hani Sentry Gun gibi tabii arkasını kendiniz durup ateş ettiriyorsunuz. Zombies incoming. Bilmiyorum, tank skin'i veriyor. Pompalı max. E, bu seri atan pompalı var. Onun sadece lootlanmış hali. Skin isteyelim. Tabii ki bizim favorimiz kar. Bıçak skin'i, ne bileyim sniper. Motora skin veriyor. M on altıya aynen skin veriyor. Bu güzel, ne yalan söyleyeyim, güzel. Bu karakteri hiç sevmiyorum ben ya. Güzel skinler var aslında. Tabii bunların birçoğu Royal Pass'tan geliyor. Royal Pass bileti almanız gerekiyor. Yine anahtarlığımız küçük bir tane. Yani sallamasyon bedava skinler koymuşlar. Kar skin'i bu çok güzel. Ama karın gerçekten bedava olan skinleri gerçekten çok güzel. Onları tavsiye ederim yani kullanmanız. İlla bilet almanız gerekmiyor. Şimdi geçelim e, diğer kısmı.
Ve şimdi gelin arkadaşlar hızlı bir şekilde görevler kısmına. Dediğim gibi ilk olarak görevleri anlatacağımı söylemiştim. Ee, <laughs> yalan yok. Dün, dün gece dayanamadım, birkaç maç attım. Silahlarda hafiften bir dokunuş yaptım ama gerçekten e, büyük bir kısmı öyle duruyor. Buradan arkadaşlar bu tamamlamış görebiliriz bu şekilde. Bakalım otuz dakika oyna. Burada maç atmanıza falan gerek yok. Yani oyun içinde aktif kalmanız yeterli. E, herhangi bir S M G on seviye yükselt. E, S M G silahını biliyoruz büyük ihtimalle. Hemen tek onu göstereyim. S M G, herhangi bir S M G on seviye yükseltiyor. S M G'ler arkadaşlar kategoriden bilmeyen arkadaşlar için göstereyim hemencik. Şurada S M G'ler, yani şu küçük hızlı ateş eden <laughs> dokuz milimetre mühimmat kullanan silahların hepsi S M G olarak geçiyor. İstediğiniz bir tanesini seçip on level yükseltebilirsiniz. on level'a kadar on level aynen yükseltebilirsiniz.
Bunun için bunun yükseltmeler artık biraz zor. Ee, X P biletleri bayağı pahalandı. Yani düşürüldüler. Silahları yükseltmek için bayağı bir şey X P kartı harcamanız gerekiyor. Herhangi bir hmm, silaha on D P kartı kullan. Bu kolay yani on tane en dandiğinden pap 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 basıp direkt yaparsın bu görevi. Herhangi bir silah on D P kartı kullan. Ne olduğunu bir şekilde göstereyim. Teçhizat da yine e, şu olsun mesela. Silah yükselt. Pardon. Silah yükselt diyoruz buradan. İşte D P kartlarda bunlar oluyor. Buradan istediğinizden bir tanesini on tane kullanın. Mesela bunu yapıştırırsınız. Pam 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 ne bileyim. Yani keyfinize göre. Bunlar da anlattım hepsini. Bayağı yenilik geldi biliyorum. Sonraki görevimiz yani şu, herhangi bir saldırı tüfeğini beş seviye yükselt. Yani saldırı tüfekler M dörttür, A K M'dir vesaire, bunları e, yükselt diyor. beş seviye yükselt bir tanesini. Toplam üç gün oturum aç. Yani üç gün oyuna girmeniz gerekiyor. Bunu kendiliğinden yapılıyor zaten. Herhangi bir tabancayı beş seviye yükselt. Belli zaten. Ee, herhangi bir keskin tüfeğini beş seviye yükselt. Bunu yapacağım birazdan. Herhangi bir L M G on seviye yükselt diyor. L M G arkadaşlar ağır saldırı tüfekleri oluyor. Herhangi bir patlayıcı beş seviye yükselt. Belli zaten bunlar isimden. L M G'yi şuradan direkt göstereyim. Çok T O. Ha, yok mu bir tane L M G ya burada? Aktifte. Aa işte mesela bu bir L M G. İşte L M G'ler görüyorsun zaten. Bu da yeni geldi. Aa, bayağı kıyak olmuş diyorlar. Neyse. Ee, ve arkadaşlar diğer görev kısmı. Ee, şunun arkası. Bunu yapmak için tek yapmanız gereken yeni gelen mod var. Girip sadece oynamanız otomatik olarak kasılıyor. Özel bir şey yapmanız gerekiyor. Öne çıkan mod yedi yirmi dört yani modunda. E, elli düşman öldür diyor. Ne bileyim yirmi öldür falan. İşte bunlar sizin dediğim gibi girip sadece maç atmanız yeterli. yüz düşman öldür diyor. on maç oyna diyor. Yani dediğim gibi yapmanız gereken tek şey oraya girip odaya girip şimdi böyle, böyle bir e, şey vereyim. Bilgi vereyim. Az önce söylemeyi unuttum. Burada kasmanız gereken altmışa kadar kasıp şunu almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü diğer hepsi e, D P kart harcamaya dayanıklı. Düşük level arkadaşlar da bu şey gerçekten çok büyük sıkıntı. D P kartlarında biliyorum sıkıntı var ve D P kartlarını yükseltmek gerçekten çok zor. Dediğim gibi altmış puana kadar eğer D P kartını dayanıklı yükseltme yapıyorsanız altmış puana kadar yükseltip sonrasında salıverin, buradan yaparsınız. otuz puan direkt zaten verecektir. Göstereyim mahkemeyi de şu şekilde.
Anahtar aldım diyecektim, almışım. İkinci görev hazinesine geçiyoruz sezonluklardan arkadaşlar. Bunlar çok uzun süre kalıyor. Herhangi bir saldırı tüfeğinin otuz seviye yükselt, herhangi bir saldırı tüfeğini kırk seviye yükselt, herhangi bir saldırı tüfeğini elli seviye yükselt, herhangi bir saldırı tüfeğini on beş seviye yükselt. Bu yapılmış. Herhangi bir saldırı tüfeğini yirmi seviye yükselt. Bunu dün e, yaptım arkadaşlar. D P kartlı yaptım, tahmin edersiniz. Niye böyle gözüküyor bunun hakkında hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle düzeltme gelecek. Ve şuradan bu güzelliğe bakın. Bu silah aynen full lootlanmış şekilde veriyor bunu. Zaten elli seviye yükselttiğinizde maxlanmış oluyorsunuz. Herhangi bir silah maxlıyorsunuz ve bunu bu şekilde hediye olarak size veriyor. Retro nükleer diye. Güzel gözüküyor bence. Şahsi fikrim yani. Loot olarak da bayağı isabetli falan yükseltilmiş silahın. Hmm, kırk seviye yükseltmesinde size böyle bir küçük bir anahtarlık veriyor. Uzay tabancası piyu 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 diye ateş eder herhalde. Ee, şöyle mermi çıkartmaz. Bu çıkartma arkadaşlar, silahların üstüne basılan çıkartmalar da bunlar olacak. Bunlara hiç bakmadım. Gerçekten dün hiç bakma şansım olmadı bunlara. Ha, hayatta kalmama ise Battle Royale'da e, M dört ile beş düşman öldür. M dördü bulabileceğiniz en garanti yerler droplardır veya rastgele lootların içinde karşınıza çıkabilir. E, Battle Royale'da A S M on ile on düşman öldür. A S M on e, yedi altmış iki sıkar bir tüfek, hemencik göstereyim bilmeyen arkadaşlar için. Teçhizat, e, saldırı tüfeklerinden A S M on. İşte burada. Yani silahların ismini de belirtiyor ise arkadaşlar. Girip bakabilirsiniz unutursanız, silahın ismini bilmezsiniz ise. Ee, buradan bakıyorduk. Şu geri. A S M on on düşman öldür. Battle Royale'da on kez e, nadir bir silah al. Nadir silah nedir arkadaşlar? Ee, şu mesela görev yeşil yanıyor değil mi? Var mı burada nadir bir şey? Bakayım. Aa işte bunlar. Rengini görüyorsunuz. Mavi olanlar nadirdir arkadaşlar. Yani nadirler aynen. İşte bu üzerindeki renk aslında silahın nadirliğini bildiriyor. on kez nadir adam öldür. Battle Royale'de üç kez hava yardımı. Hava yardımından kişiselleştirilmiş bir silah al. Kişiselleştirilmiş silah nedir? Bütün yaparsınız silahın e, ve oradan hazır toplanmış parçalar alıyorsunuz ve onu toparlıyorsunuz sadece.
Videosunu atacağım inşallah. En kısa sürede Battle Royale'ında. Siz zaten kişiselleştirilmiş silah ile beş düşman öldür. Aynen az önce topladığınız silahla beş düşmanı öldür diyor. Ee, Battle Royale'de üç kez destansı bir silah al ve üç düşman öldür. Yine az önceki yeşil, bu seferki mavi falan, işte böyle gidiyor silah. Battle Royale'de efsanevi bir silah ile beş düşman öldür. Efsanevi silah da oluyor arkadaşlar. Altın rengi çerçevesi, işte bu çerçeve e, altın rengi olanlar. Mavi, mor, altın rengi yükseltmeniz, yükselecek silahlarınızı alıp adam öldüreceksiniz. Yeni silah skin. Herhangi bir modda yirmi düşman öldür. Oyun mesela ben niye aktif, aktifleşmiş? Bu herhalde yeni geldi görev. S M G ile yirmi düşman öldür. Hmm, herhangi iki aparat takılı bir S M G ile yirmi düşman öldür. Ee, herhangi üç aparat takılı bir S M G ile yirmi düşman öldür. Çok saçma gidiyor hala görevler. Herhangi dört aparat takılı bir S M G ile yirmi düşman öldür. Herhangi iki aparat takılı Eager ile Eager bir tüfeğiyle yirmi düşman öldürecekmişiz. Eager'ı göstermiş de bu tüfek oluyor. S M G'lerde e, zaten bunların mesela bu işte bu da bu da hepsi S M G diye geçiyor. Ee, ne diyordu? Buna bakmıştım. Herhangi iki aparat takılı bir e, Jiliters yani ismini söylemedim. İle yirmi düşman öldür. İşte bahsettiği silah bu. Zaten silahın e, dandik şeklini kendisi veriyor. Yükseltilmiş şeklinde <clears throat> yani e, boyalı kaliteli resim söylemedim. Kalitelisiyle bunu da yapabilirsiniz. Fark etmiyor yani genelde. Hangisini yükselttiğinize bakar. Herhangi bir aparat takılı Eager'la yirmi, bunu söylemiştik. Herhangi üç aparat takılı bir neyse işte üç otuz adam öldür diyor İslam, yani bir silahla otuz kişi öldürmeniz gerekiyor. Hiç uzatmadan arkadaşlar küçük bir bilgi daha vereyim. E, kastığınız lig büyük ihtimalle aktif kaldı. Şuna bakın. Ödülün yirmi sekizini de vermiş hemen lig. Genel olarak T P kartlar, kartlarının oluşuyor. Kanatı var, sandık var, silah skini var. Silahların üstüne yapıştırmak için mikro sticker var. Ee, güzel silah skinimiz var. Yine paraşüt skini, e, fırlatıcı skini birazcık e, oyun C'si var. Hemencik hepsini toplayıp e, açılış yapsam sandığın hepsini atsam sizin görmeniz için hiçbirini ellemedim şimdiye kadar. Topla diyelim hepsini. Tamam, çok güzel, altı tane. Yaşayan Ölüler serisi. Bu modun ne demek oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun kısa sürede Yaşayan Ölüler modu gelecek oyuna. Aynen, bayağıdır beklenen zombi modu oyuna gelecek. Topladık hemen hepsini. Yani görüyoruz L K yirmi dört için Yaşayan Ölüler. Çok güzel bence, skin olarak çok tatlı olmuş.